Yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Ne yapalım dedim, bakayım dedim. Brawl Stars oynayalım dedim ama yarın söz katil oyunu gelecek Roblox'ta. Yorumlarda gördüm demişti Umut, hemen I D'mi sana gösteriyorum. Bu videoyu durdurup buradan I D'de Brawl Stars'ta bana istek atabilirsin arkadaşlık isteği, ben de kabul ederim zaten. Şöyle neymiş? L G dokuz C Y doksan sekiz C U yani C U. Kısaca L G dokuz C Y doksan sekiz C U. Bu. Bu kadar. Ee, bunu kullanmıyorum arkadaşlar. Bu karakter gelince seviye basarız diye. Bu arada karakterimi, karakterlerimi de göstereyim size. Bir Belle var, bir Lou var ama e, şunlar yok. Mesela Rico yok. Süper Enderler dört tane yok. Rico, Darley, Penny, Jackie. Destanslar, gizemler, efsaneviler hiç yok. iki tane de kromatik çıkardım. Şansa savaş kutusundan Lou çıktı. Mega kutudan altı yazdı. Belle çıktı. Laf, lafı fazla uzatmayayım. Hemen videoya geçeyim. Ne karakter? Hangi? Shelly ile. Shelly güzel bir karakter. Oynuyorum. on beş rütbe yapmayı istiyorum ya bunu. Bir iki yüz yıldız gelince de zaten bin beş yüz yıldıza Mega kutudan, dükkandan alabiliriz. Ücretsiz değil ama yine de bin beş yüz yıldıza ya da beş yüz yıldıza büyük kutu, bin beş yüz yıldıza mega kutu gelebilir dükkanda. Onun için hazırlanıyorum yani. Yıldıza son e, altı yüz yıldız kaldı. Mega kutu almak için dükkandan gelirse fırsat alırım. Çok konuştum değil mi? <laughs> Neyse. Yarın Roblox videosu gelecek. Başka oyunlar için Umut sana da diyorum. Yani başka oyunlar için de söyleyebilirsin. Başka oyunlar için de çekebilirim. Takipçiler için de. Burada birisi var. Şunu bir öldüreyim. Arkada çok şiddetli kavga var orada. Hemen orayı durdurmamız lazım bizim. <laughs> Direkt öldü arkadaşlar. Bu el e, videodan sonra da on beş rütbe yaparım bunu Shelly'yi. Hmm. Hadi bakalım bir e, adam bulalım. Adam var mı bakalım. Bu arada saatte arkadaşlar sekiz kırk dört. Hesaplaşma. Biraz sesini kısalım. Nerede be bu adam? yüzde yüz yendim de oyunu. Adama bakayım, adam nerede? Saklanıyordur muhtemelen. Ulan ya. Aa, buldum. Direkt öyle uğraşmama gerek yok arkadaşlar. on puanımızı buradan şipşak diye aldık. Çok güzel. Bence güzel oldu, evet. otuz dört Brawl Pass'i de buradan aldık. Videolar e, on on bir dakika oluyor ya da on iki dakika oluyor. Brawl Stars'ta zaten konu bulamıyoruz. Konu için ne yapalım? Yani. Ulan Şuradan şunu alayım. Colt var burada. Öbür günde ev, hani o iki videoda da ev yaptığımız yerde gelebilir. Onu da pusuda kalın izleyebilirsiniz diye mi Colt burada lan? Lan gel lan Colt. Abi şimdi nasıl öldüreceğiz bunu ya? Uzak mesafe adamı ya. Colt gel buraya. Öldürdüm bunu ya, yüksek, yüksek ihtimal. Ah kaçma lan. Arkadaşlar son anda kaçtı. Son bir, bir tane daha vursaydım ölüyordu ama maalesef öldüremiyorum. Lan gel lan buraya. Arkadaş ben inadım ya. Ben bunu öldüreceğim. Öldürdüm. Bunu da öldürdüm. Of canıma bak lan. Uf, çok korktum. Oo arkadaşlar gerçek adamdı, çok pis vurdu. Ne yapalım, vuramadım tam onda. Zaten onun ultisi daha çok doluymuş. Hemen maça devam edelim. Bu sefer başka haritada oynayalım ya. Oynamadığımız haritalar çok var arkadaşlar. Soygun da oynayabilir mesela. Tabi geldiysen. Hadi bakalım bundan sonra başka oyun oynayalım. Merak etmeyin, normalde de canlı yayınlar gelebilir. Bakalım onlara da ne olacak. Şuradan arkadaşlar. Ulti harcamama gerek yok zaten. Direkt öldürdüm. Lan araba sesi de geliyor ama. Şunu da öldürdüm. Sandy. Lan adam öldürecek diye çok korktum lan. Arkadaşlar bu herkes alıyor ya. Öldürdüm. Yani o kadar da erkeklik yaparsan öldürürüm Bull. Bull da öldüremedi beni. Oğlum dışarıdan çok ses geliyor ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Oğlum gidemiyorum. Heh, gittim. Aldık, çok güzel. Evet, on dört rütbe olduk. on beş rütbeye son e, otuz beş kupa kaldı. iki bin dört yüz bir kupa oldum. Vay, elli altın. elli altın alalım. Aa, önceki ödülleri unutma diyor. Neyse. Hatta biz bunu kullanalım ya. Kime kullanalım? Lu'ya mı? Evet, Lu'ya. Lu çok yükselsin istiyorum.
Evet tamam. Lou'muz altı seviye artık. Lou'ya da bir kupa kalmış arkadaşlar. O dün oynamamışım. Bu sefer hangi karakterle oynayalım? Jessie ile. Jessie güzel karakter. Hangi ee, sava soygun yokmuş arkadaşlar. Hangi harita oynayalım o zaman? Voleybol savaşını oynamıştık zaten. Sıcak bölge mi oynayalım? Aynen ya. Ama buradan Jessie ile mi oynayalım? Colt'la oynayalım ya. Aynen Colt'la güzel olur. Bir e, şey sıcak bölge hemen oynarız, güzel. Ha, bizim takımda Tara ile Sprout var. Oğlum adamlar çok güçlü lan. Abi çok değişik, tövbe. Lan oğlum kontrol edemiyorum ya. Şunu ben bir öldüreyim. Biz burayı kaptık. Abi Tara, Sprout orayı bir ele geçirin siz ya. Ele getirebilirsiniz tabi. Ondan yana şüphem yok ama inşallah getirirsiniz orayı ele. Bir, bir kişi şurayı tutsun ya. Ben burayı hallederim. Ulan Sprout ne yapıyorsun ya? Takım arkadaşım da salaklık yaptı abi. Ben onu öldüre öldürebilirdim ya. Ne yaptın sen? Ya kurban oldum, ne yapıyorsun ya? Neyse yine sorun olmaz ya. Rakip açısından iyi oldu. Adamı öldüremedik. Ultimi kullanmam lazımdı maalesef öldürmem için. Buraya buna buna engellemem lazım benim. Öl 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 öl. Öldü şükür. Vurma ya. Abi siz oynayamıyorsunuz ama gerçekten. Adamlar sizin yanınızda ya, ne yapıyorsunuz ya? Yaptığınız delilik vallahi. Yani abi ben uzak mesafe adamıyım. Bizim takım salak gibi oynuyor yani. Bu açık ve net yani. Sonra diyorlar ki niye yenildik? Ee, benim mi suçum? Hepsi yakın mesafe adam almış ya karşı takımda. Yani ben fırsat kollayamıyorum, vuramıyorum. Bizim takım da salak gibi. Sprout'a bak ya. Küsersen küs kardeşim. Devam diyelim. Eksi dört diyelim, ben sizin var ya. Ah, burada olacaktınız. Ne oynayalım ya? Oğlum içerikte bulamıyoruz. Elmas kapmaca oynarız. Savaş topu mu oynayalım? Knockout. Knockout'ta bir oynayalım. Bu arada Knockout en sevdiğim harita. O yüzden çok oynuyorum. Belle, hatta Lou altı seviye oldu değil mi? Bir Lou ile bir oynayalım. Hadi bakalım. Bu arada saate bakıyorum. sekiz dakika sonra kaydı durduracağım. sekiz dakika sürmez lan, daha sürer. Evet, Lou ile gidelim.
Hmm. Lu gel buraya. Ha, pardon Lu ne lan? El Primo gel buraya diyecektim. Abicim be. Ya ama bak El Primo niye geliyorsun? Ben ona kilitlenmiştim ya. Bu arada şuraya bir ulti atalım. Çok. Anam sıkıştırdılar beni ya. Çok sıkıştırdı. Helal olsun adamlara. Colt tek başına kaldım da. Ya karşı takım yendi ilk el de diğer ele güzel oynayalım. Durumu bir sıfırdan iki bir çeviririz. İnşallah. Ya vursana sen ne yapıyorsun ya? Abi benim seviyem düşük herhalde. Kötü takımlar. Ben rütbeyle kupa kasarım. Artık güzel adamlar çıkar. Çünkü salak gibi adamlar çıkıyor karşıma. Ya buradan da belirteyim yani. Yapmayın şunu ya. Kendimi kol sandım ya. O kadar da deliyim ben. Al sen şunu. Abi vursana da Colt. Colt ne yapıyorsun? Colt ne yaşıyor hiç bilmiyorum ki. Ne yaşıyorsun kardeşim sen? Bunu öldürdüm. Birinciyi öldürdüm. Shelly hala hayattaymış. Bu benim için çok iyi arkadaşlar. Çünkü takım arkadaşım beni kurtarabilir belki. Al sen bunu, al sen bunu. İşte bunu öldürdüm. Bunu da vurayım. Seni öldüreceğim ben. Seni öldüreceğim ben. Kaçma, seni öldüreceğim. Shelly neredesin? Bu buradan kaçabilir ve anladım da zaten. Abi kaçırmamamız lazım. Shelly koş. Abi şunu bir alalım artık ya. Shelly koş. İşte bu. Yes be, işte bu. Şimdi bir sıfırdan iki bir çevireceğiz. Nasıl çevirimiz iyi bakın arkadaşlar. Çok güzel çevireceğiz. Bak oradan gelecek birisi. Ha, fake attılar, gelmediler arkadaşlar. Gel bakalım Dynamike sen. Ben ona fake attım. Sen bir öl. Du'nun da iyi tarafı bu arkadaşlar. Yani vurdum üç atışta donduruyor. Çok iyi. Dynamike'a da fazla meydan okumayalım. Onun da bir gücü vardır ya. Ama canı çok az kaldı arkadaşlar. Öldü mü o? Arkadaşlar çok can... Heh, öldürdük. Son Daryl kaldı arkadaşlar. Daryl da Colt öldürdü. Shelly sen önden git. Zaten sen yakın mesafe adam olduğu için. Olduğun için. Yeneriz. İşte bu be. Daryl Shelly öldürdü. Ben de Daryl öldürdüm ve bir sıfırdan iki bir çevirdik. Çok güzel arkadaşlar. Yavaştan da videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone ol, abone diyemedim lan, konuşamadım. Gördünüz mü? Like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Umut sana şunu söyleyeceğim. Yani neydi ya? Diyemeyecektim bir dakika. Oraya geleceğim, merak etme. Gelmemi istiyorsunuz ama en yakın zamanda oraya bir daha geleceğim.
Sizin yanınıza I D'mi yeniden veriyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.